Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir'den ve Demet Özdemir'in set arkadaşı Engin Öztürk'ten oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için paylaşmak istiyorum. Ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde muhteşem kareler görüyoruz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok güzel sahneleriyle, çok güzel performanslarıyla artık sonlandıracaklar ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisi final yapacak arkadaşlar. Ve çok güzel kareleri de sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için özel kareleri bir araya topladım ve sizler için sunuyorum arkadaşlar. Takip edip videolarımı izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve sizlere yepyeni kareler sunacağım. Hoşça kalın.